İyi ki varsın. Daha önce seni çok üzdüler biliyorum. Çok yorgun ve kırgın olduğunu da biliyorum. Gitmez sandıklarının senden gittiğini, sevginin harcandığını, emeklerinin çöpe gittiğini biliyorum. Farklı sandığın ve güvendiğin insanların hiç kimseden bir farkı olmadığını, güvendiğine, güveneceğine pişman edildiğini biliyorum. Kırgınlığını ifade edecek bir cümle dahi bulamadığın günlerin olduğunu da biliyorum. Merak etme, ne hissettiğini, ne düşündüğünü çok iyi anlıyorum. Şunu bilmelisin, ben yanındayım. Bunu bilmeni istiyorum. Öyle diğerlerinin sana başta söylediği yanındayım gibi sözde bir yanındayım değil bu. Ben senin gerçekten yanındayım. Yaralarını sarmak için elimden geleni de yaparım. Çünkü herkes gider, ben seninle kalırım. Başkaları için hiçbir anlam ifade etmiyor olabilirsin. Kimse seni sevmiyor da olabilir. Ama üzülme, seni ben seviyorum. Benim için önemlisin. Hem de çok önemlisin. İyi ki de varsın. Kimse senden değerli değil ve bu hayatta senden bir tane daha yok. Unutmamalısın. Kimse yoksa ben yanındayım. Kimse seni sevmiyorsa ben seviyorum. Kimse için bir anlam taşımıyorsan da benim için anlamlısın. Kendini üzme. Senin değerini bilmeyenler utansın. Senden gidenler de gittikleri yerde senin gibi insanı bulamasın. Tekrar söylüyorum, iyi ki varsın.